Gece görüşünüzü geliştirmek mi istiyorsunuz? Bunun mümkün olduğunu biliyor muydunuz? Doğru besinler tüketerek göz sağlığınızı destekleyebilir ve düşük ışıkta daha net görme yeteneğinizi artırabilirsiniz. Öncelikle A vitamini bakımından zengin besinler bu konuda başrol oynar. Havuç, tatlı patates ve ıspanak gibi gıdalar gece görüşünüzü iyileştirmek için birebirdir. Bu yiyecekler, gözlerdeki retina sağlığını destekleyen ve düşük ışıkta görmeyi sağlayan rodopsin adı verilen bir pigmentin üretimini artırır. C vitamini içeren portakal, limon ve kivi gibi meyveler de gözlerinizi serbest radikallerden koruyarak daha iyi bir görüş sağlar. Omega-3 yağ asitleri açısından zengin balıklar, özellikle somon ve sardalya göz kuruluğunu önlemeye ve görme yeteneğini güçlendirmeye yardımcı olur. Ayrıca çinko minerali de göz sağlığını destekleyen önemli bir bileşendir. Kaju, kabak çekirdeği ve badem gibi kuru yemişler çinko bakımından zengindir ve düşük ışıkta görme kapasitenizi artırabilir. Bu yiyecekleri düzenli olarak tüketmek yalnızca gece görüşünüzü iyileştirmekle kalmaz, genel göz sağlığınızı da destekler. Ancak unutmayın, doğru bir beslenme planı için bir uzmana danışmak her zaman en iyi yoldur. Sağlıklı beslenin, gözlerinize iyi bakın ve geceyi daha net görün.